İskoçya bir şampiyonluk Celtic için. Sırbistan bir şampiyonluk Kızıl Yıldız Belgrad için. Romanya bir şampiyonluk Steaua Bükreş için. Fransa bir şampiyonluk Olimpik Marsilya için. Portekiz 4 şampiyonluk, Benfica 2 şampiyonluk, Porto 2 şampiyonluk, Hollanda 6 şampiyonluk, Feyenoord 1 şampiyonluk, PSV Eindhoven 1 şampiyonluk, Ajax Amsterdam 4 şampiyonluk, Almanya 8 şampiyonluk, Borussia Dortmund 1 şampiyonluk, Hamburg 1 şampiyonluk, Bayern Münih 6 şampiyonluk, İtalya 12 şampiyonluk, Juventus 2 şampiyonluk, Inter Milan 3 şampiyonluk ve AC Milan 7 şampiyonluk, İngiltere 16 şampiyonluk, Manchester City 1 şampiyonluk, Aston Villa 1 şampiyonluk, Nottingham Forest 2 şampiyonluk, Chelsea 2 şampiyonluk, Manchester United 3 şampiyonluk ve Liverpool 6 şampiyonluk. İspanya 20 şampiyonluk, Barcelona 5 şampiyonluk ve Real Madrid 15 şampiyonluk. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.